Merhaba arkadaşlar. Bugün bu videoyu çekme amacım tarihlerle alakalı, yani güncellenen tarihler var. Onlar ne demek hemen açıklayacağım. Kısa sürecek arkadaşlar. Öncelikle şimdi siz Şubat celbine tabisiniz. Şubat celbi için başvuru yaptınız. Kasım'ın son gününe kadar. Aralık'tan sonra başvuru yapan arkadaşlar Mayıs celbine tabidir. Mayıs, Haziran ve Temmuz'un birinde giderler. Yani Mayıs, Haziran, Temmuz'dan birinde gidecekler. Birinci grup Mayıs'ta, ikinci grup Haziran'da, üçüncü grup Temmuz'da gider. Siz şu an Şubat celbine tabisiniz. Bu videoyu çekme amacım çok sorulan sorular var. Abi tarihler güncellemiş. Zaten dün de söylemiştim. Güncelleme bekliyoruz Aralık'ta. Aralığın başında olur, ortasında olur. Ne olursa olsun yine güncelleme bekliyorum. Neden? Çünkü TSK güncelleme yapıyor arkadaşlar. Önünü görmek için sıkıştırmıyor tarihi. İleri tarihlerden bir tanesini atıyor. Kasım celbinde yaşadığımız gibi. Kasım celbinde de ne demiştik? Abi Şubat celbine mi kaldık diye soranlara dedim ki bekleyin, acele etmeyin. Açıklanacak 23 Ekim'de, 23 Ekim'i bekleyin. 23 Ekim'de açıklandı. 1. 2. 3. grup olarak ayrıldı. He, bu ne demek oluyor? Sadece Şubat celbine mi gideceksin? Hayır. Şubat, Mart, Nisan'dan birinde gideceksiniz. Bunun garantisi yok. Yani birinci grup çıkarsa şansınıza Şubat'ta gidersiniz. İkinci grup Mart, Nisan şeklinde bir sıralaması var arkadaşlar. Bu videoyu çekme amacım da sizin merak ettiğiniz soruya, yani tarihlerin değişmesiyle alakalı size bilgilendirme videosu olarak atmak istedim. Bugün video koymayacaktım. Ama baktım çok soru geliyor bu yönde. Herkesin kafasını karıştırmış. O yüzden şunu söyleyelim. Siz Şubat'a tabisiniz. Şubat, Mart, Nisan'dan birinde gideceksiniz. Ekim'de başvurmuş adam Mayıs'a kalır mıyım diyor. Mayıs zaten Mayıs'a başvurmadın sen. Şubat'a başvurdun, sadece TSK önünü görmek için bir tarih atıyor. O tarihi de 22 Ocak'ta güncelleyecek arkadaşlar. Büyük ihtimal bekliyoruz yani güncellemesini. Şu an biraz sıkıntı, pandemi var. İşte sokağa çıkma yasakları oldu. TSK'nın içine şu an ertelendi, asker alınmıyor. Askerler terhis oluyor ama içeriye asker alınmıyor. Bir sürü sıkıntı var arkadaşlar ülkemizde. O yüzden bekleyin, acele etmeyin. Herkese dediğim gibi, herkese diyorum ki acele etmeyin kardeşim, bekleyin. 22 Ocak'ta 22 Ocak'a kadar olan hiçbir tarih net değil. 22 Ocak'ta sisteme girersin. Belki yoğunluktan dolayı giremezsin. 23 Ocak'ta girersin. Sistemde senin sülüs kağıdın çıkar.
Eğer o sülüs kağıdında her şeyin yazar. Neler yazar? Gideceğin birlik yazar. Hangi gün teslim olacağın, katılış tarihin, iaşe bedelin, iaşe bedeli ne? Yemek parası, yol paran. Daha sonra işte hangi rütbeyle gittiğin, hangi okula gittiğin, hangi sınıfa gittiğin, işte komando mu, tankçı mı, topçu mu, nesin, hangi ile gittiğin her şey o kağıtta yazar. O kağıdı çıkardıktan sonra sen askere gitmek zorundasın. Ama o kağıdı çıkarmadan tecil hakkın varsa tecil hakkını kullanabilirsin. Nasıl kullanırsın? Askerlik şubesine gidersin. Onu ben göremem sonuçta. Gidersin, dersin ki sülüs kağıdımı almadım ben. Tecil etmek istiyorum. Asker işim çıktı. İşte iş buldum. Bakarlar sistemden. Kullanmadığın eğer bir tecil varsa, aa evet burada gözüküyor senin tecilin derler. O şekilde kullanırsın tecilini, anladın mı? O yüzden bunu ben göremem. Tecil hakkın varsa kullanabilirsin. Sülüs kağıdını almadın ama yoksa zaten oradaki görevli de der ki sana tecil hakkını kullanamazsın. Çünkü tecil hakkın yok. Eğer bir okula kayıt yaparsan, ön lisanssa lisansa mecbur kayıt yapması lazım. Çünkü bir üst okula kayıt yapacak ki tecil olsun. Ön lisansa kayıt yaparsa yine kabul olmuyor arkadaşlar. Onu da söyleyelim. Lisansa yüksek lisans, ön lisansa lisans, bu şekilde bir okula kayıt ister. Başka türlü tecil hakkınız kullanamazsınız der ve askere gitmenizi söyler size. Zaten askerlik şubeleri çok önemsemiyor. Hemen işlem yapmamak için başından sağıyor askerlerimizi. Biz burada bilgilendirmek için buradayız. O yüzden diyorum ki Şubat celbi ile alakalı 22 Ocağı bekleyin. Sabırlı olun arkadaşlar. Daha var. Önünüzde belli bir süreç. Videolar devam edecek. Şubat celbi ile alakalı merak edilenler videosu çekeceğim. Yarın büyük ihtimal onu koyacağım. O yüzden merak etmeyin. Acele etmeyin. Videolara devam edin. Videoları izleyin. Bilgilenin. Daha önünüzde belli bir süreç var. Hemen gitmiyorsunuz. Acele etmeyin. Bekleyin. Başka bir şey de demiyorum arkadaşlar. Tarihler güncellenebilir. Güncellenmez. Bazılarınki güncellenmemiş. Bazılarınki güncellenmiş. Bunlar önemli değil arkadaşlar. O yüzden diyorum tecil bekleyin. Acele etmeyin. POMEM başladı. POMEM'e başvurun. Subaylık başladı. Subaylığa başvurun. Hepsini deneyebilirsiniz. Eğer bir diplomanız varsa. Eğer diplomasını almayan arkadaşlarımız varsa, yani 1-2 ay kalmış. İşte abi ben işte Ocak'ta diplomamı alacağım diyenler varsa ne yapması gerekiyor? Başvurabilir.
Atıyorum ön lisans okuyorsa ön lisans POMEM'e başvurabilir. Bu şekilde daha sonra diploma şart ama bunu da söyleyelim. Parasını da yatıracaksın. Eğer diplomanı alamazsan o para yanmış olur. İşte 160 lira herhalde. 160 lira yanmış olur. Bunu da söyleyeyim. Daha sonra kayıt esnasında giderken POMEM'e diplomanı götürüyorsun. Aynı şekilde subaylıklarda zaten subaylıkta mezuniyet şartı kesinlikle var arkadaşlar. Şubat mezunsanız başvurabilirsiniz subaylıklara. Bunu da söyleyelim. Tekrar bir hatırlatma son arkadaşlar. Şubat celbi ile alakalı güncellenen tarihler şu an için değişebilir. Bunu söylemiş olalım. Mayıs'a kadar gitmezsiniz. Şubat 1. grup, Şubat 2. grup ve Şubat 3. grup olarak Şubat, Mart, Nisan'dan birinde gideceksiniz. Başvurunuz ve başvurduğunuz tarih Şubat celbi. Onu da söylemiş olalım. Takip etmeyi unutmayın. Abone olmayı unutmayın. Like atmayı unutmayın ve yorum yaparsanız iyi olur. Yorumlar çok yoğun olduğu için ara sıra bakamıyorum. Derslerim de var. Dersleri çok yoğun program. O yüzden yorum yazın ve sabırla bekleyin. Cevap veririm bir şekilde. Ama geç olabilir. Bunu da söyleyelim arkadaşlar. Herkes kendine iyi baksın. Görüşürüz.